Yok, benim hesabım bu adamla, bu hainle,
Hiçbir zaman ihanet etmedim. Bundan sonra da etmeyeceğim.
Edirne'de iyi tanınan ve çok da iyi tanınmayan bir adamla hesaplaşacağız. Bunu sandığa da gömeceğiz.
Şu anda Cumhuriyet Halk Partili olmayan belediyeyi tekrar Cumhuriyet Halk Partisi belediyesi yapmak, bunu yapacağız, başaracağız. Çok teşekkür
Ya bu adam enteresan bir tip arkadaşlar. Resmen insanları kandırmakta üstüne olmayan bir tip.
ederim. Benim karşıma ne çıkarırlarsa çıkarsınlar, kimi çıkarırlarsa çıkarsınlar, ne pahasına olursa olsun, kanın pahasına da, canın pahasına da olsa yerine getireceğim.
Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi makamında düzenlediği basın toplantısında DSP Genel Başkanı Masum Türker ile görüştüğünü ve Demokratik Sol Parti'nin resmen Edirne Belediye Başkanı adayı olduğunu açıkladı.
Dün itibariyle DSP Genel Başkanı Sayın Masum Türker'le bir görüşme yaptık. Ve görüşme sonucunda da Sayın Genel Başkan'dan yetki belgesini aldım. Şu anda DSP adına Seçim Kurulu Başkanlığımıza Edirne'de listeyi verme yetkim var. Bu yetkimi de kısmetse akşamüstü kullanacağım. Biliyorsunuz 7 aday arkadaşımız benle beraber CHP'den aday olduk. Ve CHP ne hikmetse Genel Merkezi 7 adayını da dikkate almayarak, anketleri dikkate almayarak, halka sorulmayan bizim 2 sene önce seçtiğimiz, daha önce sicilinde AK Partililik olan
Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı Recep Gürkan'ın 2004 yerel seçimlerinde AK Parti için çalıştığını öne süren Sedefçi, CHP'de yanlış bir isim aday gösterdiler dedi.
2004'te AK Parti'ye çalışan, AK Parti'ye oy veren, danışmanlık yapan bir adamı aday olarak gösterdiler. Bu resmen 7 arkadaşımıza yapılan büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum ben. Resmen Edirne halkıyla dalga geçtiler, alay ettiler. Biz halka rağmen, 7 adaya rağmen aday ataması yaparız şeklinde bir düşünceyle demokrasi aşığı olan bir CHP'de, ülkenin temel taşı olan bir CHP'de, Türkiye'nin yarınlarının güvencesi olan bir CHP'de yanlış bir ismi aday gösterdiler. Bu ismi Edirne tanıyor. Bu ismin Edirne'de ne kadar CHP adayı olabileceğinin hesabını gayet iyi yapıyor. Bu ismin yarınlarda alışkanlık olduğu için acaba AKP'ye geçer mi bu adam yine diye herkes düşünüyor. Çünkü bu adam daha önce 2004'te AKP'ye çalışan, AKP'ye oy veren bir arkadaşımızdı. Allah korusun seçimi kazanırsa bugünkü kazanma ihtimali bana göre hiç yok. Çünkü Edirne bu adam tanıyor. Edirne hainleri affetmez, ihaneti affetmez. Edirne halkı dürüst, onurlu, şerefli bir toplumdur. Ben Edirne'ye güveniyorum bu yönden. Ve bu adamın AKP'ye geçebileceğinin de şu anda konuşulduğunu kamuoyunda da duyuyorum. Yazık yani böyle bir adayı CHP'nin çıkartması, 7 aday adayına haksızlık etmesi demokrasiye yakışmayan bir anlayış olduğunu ben düşünüyorum. DSP adayı olarak belediye meclis grubum ile beraber başvuruda bulunacağım.
Kendisinin hala CHP'li olduğunu belirten Sedefçi, "Ben CHP'ye üzülüyorum. Geçici bir süre için ihanete karşı istifa ettim" dedi. Konuşmasında Gürkan'ı sert sözlerle eleştiren Sedefçi, Gürkan'ın bir ay öncesinde poster siparişi verdiğini ve adayının Sedefçi olduğunu öne sürerek Edirne ile dalga geçtiğini söyledi.
Arkadaşlar bu adam, bakın bu adam diyorum artık, beni lütfen bağışlayın. Hakikaten hain. Hakikaten hainin Allah'ı bu adam. Bu adam bundan bir ay önce sipariş vermiş, poster siparişi vermiş Edirne Belediye Başkanı adayı olarak arabasını giydirmek için İstanbul'dan birilerine anlaşmış. Yakında belgeleri sunacağım sizlere bunların ben. Bu adam resmen 1,5 aydan beri, bir aydan beri resmen bize dalga geçerek bizimle, Edirne'ye dalga geçerek, ETV'ye demeç verip adayı Hamdi Sedefçi diyerek, üstüne yalan söyleyerek
O zaman Recep Gürkan olarak kimi aday görmek istediğim yaklaşık bir yıldır belli. Bunu herkes biliyor, bütün kamuoyu biliyor. Ben 9 Şubat'ta Hamdi Sedefçi'nin açıklanmasını istiyorum.
bu adam tezgahı böyle hazırlamış. Tabii arkadaşlar burada ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne üzülüyorum. Ben hala CHP'liyim, açık konuşuyorum. Ve Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ölene kadar CHP'li olarak kalacağım. Ben geçici süre için partimden bu ihanete karşılık, yapılan namussuzluğa karşılık istifa ettim. Benim şu anda karım da, kızım da, oğlum da CHP üyesi olarak devam ediyorlar hayatlarına, siyasi hayatlarına. Ben de kısmetse bu seçimden sonra bu adama, bakın benim hesabım CHP ile yok. Benim hesabım bu adamla, bu hainle, Edirne'de iyi tanınan ve çok da iyi tanınmayan bir adamla hesaplaşacağız. Bunu sandığa gömeceğiz. Ben biliyorsunuz 2 ay önce, 3 ay önce stadyumun olduğu yerde bir proje açıklamıştım sizlere. Stadyumun olduğu yeri TOKİ AVM yapmak istiyor. Biz AVM yaptırmayacağız. Orayı biz şehir parkı, kent parkı yapıyoruz demiştim. Yanımda bu arkadaş da vardı benim. Bunu fotoğraflardan bakın gazetelerde bulabilirsiniz. Yanındaki adam benim orayı park yapacağım söylediğim bile bile halka şu an vaatte bulunuyor. Burası park yapacağım ben diyor. Resmen 2 ay önce söylediğim lafları bana papağan gibi şu an tekrarlamak durumunda kalıyor. Sanki kendi projesiymiş gibi benim projelerimi halka satmaya çalışıyor. Bu da ne kadar ahlaklı olduğunu olmadığının somut ifadesi diye düşünüyorum ben. Artı pazartesi pazarın olduğu yeri otopark yapacakmış aşağı 2-3 park kat ederek. Arkadaşlar orası mezarlık sahası biliyorsunuz. Ve orası Anıtlar Kurulu'ndan izin almadan çivi çakılmayacak olan bir yer. Adamlar bilmiyor. Adam halk kandırmak adına, bak beni kandırdı arkadaşımız.
Zamanını hatırlamıyorum ama aylar önce de Sayın Belediye Başkanımızı uyarmıştım burası AVM olmasın diye. Mevcut pazartesi pazarımız Altı komple bir kapalı otopark haline getirilerek üstü bir kapalı pazar haline bir esnaf AVM'si. Bakın AVM demiyorum arkadaşlar.
Partilerimiz kandırdı arkadaşımız, 7 arkadaşımız kandırdı arkadaşımız, benimle beraber. Şu an halkı kandırmaya çalışıyor arkadaşımız. Olmayacak bir projeye, Anıtlar Kurulu'nun izine tabi bir alana, Anıtlar Kurulu'nun izin almadan bir şey yapamayacağım bir alana halka yalan söyleyerek otopark yapacağım diye vaatte bulunuyor. Bu adam daha başta arkadaşlar başladı yalan söylemeye.